Pasif agresif birini nasıl tanırsın? Pasif agresif kişiler öfkeyi açıkça ifade etmekten korkarlar. Çünkü açık bir çatışma onlar için kontrol kaybı demektir. Pasif agresif davranış da seninle yüzleşemem ama seni yıpratırım demektir. Bir psikologtan duymanı istediğim bazı şeyler var. Pasif agresif kişileri bu 5 işaretle tanıyabilirsin. 1. Sözleriyle davranışları uyuşmaz. Bir şeyim yok der ama surat asar. Alınmadım der ama selamı keser. Yani alt metni sana kırıldığımı ama söylemeyeceğim. Bunun yerine seni davranışlarımla cezalandıracağım. Bu yorucu bir döngüdür. Çünkü onun neye kırıldığını asla tam olarak anlayamaz. 2. Hiçbir şey doğrudan değildir. Hep imalıdır. Sen bilirsin. Ben bir şey demiyorum zaten. Aslında demek istedikleri kırıldım, anlaşılmak istiyorum ama bunu açıkça söyleyemem. Bunun yerine seni suçlu hissettirecek yolları seçerler. 3. Sürekli unuturlar ya da geciktirirler. Ay ben onu unuttum ya. Vallahi yapacaktım ama işlerim çıktı. Sen bana açık açık demedin ki. Açıkça yapmak istemiyorum diyemez. Onun yerine yapmak istemediği şeyleri pasif olarak direnir. 4. Şaka kılığında laf sokarlar. Senin gibi zayıf olsam ben de her şeyi yerim canım. Senin yerinde ben olsam çoktan üzülürdüm ama maşallah sen hiç takmıyorsun ya. Sözde bunları gülerek söylerler ama alt metni hep iğnelidir. Tepki gösterirsen de ne var canım bunda, şakaydı yani. 5. Sürekli mağdur rolündedirler. Neyse ya, benim ne hissettiğimin ne önemi var ki? Ben alışığım zaten yalnız kalmaya. Ne desem suç. Ben hiç konuşmayayım en iyisi. Bu seni suçlu hissettirerek kontrol etme yöntemleridir. Unutma, pasif agresiflik sessiz bir savaştır ve seni içine çekmesine izin vermemen gerekir. Pasif agresif insanlarla nasıl baş edebileceğini öğrenmek istersen devamı Part 2'de.